Evet, dizel motor takozumuz geldi. Ürünlerimiz bu şekilde. Orijinal. Şu çizik kısım parça kodu oluyor burada. Ee, burası gümrükte sıkıntı olduğu için, gümrük memurları bize sıkıntı yaptığı için bunları söküyoruz. Ee, bu orijinalle birebir aynıdır. Fomoko üründür. Yani piyasada yedi sekiz bin liraya satılan ürünle bizim sattığımız ürün aynıdır. Ürün içerisinde Gleico ve Fomoko yazısı olur. Yani telefonla çok iyi gözükmüyor ama şurada Fomoko yazısı olur. Bir de alt tarafta ya da tam hatırlayamadım. Heh, burada. Burada Gleico yazısını görebilirsiniz. Orijinalde de aynı yazı yazar arkadaşlar. Abiler. Flash'ta da bakarsanız tam şurada, yani metalin altındaki kauçukta parmağımla işaret ettiğim yerde Fomoko yazısını görebilirsiniz. Şöyle flash'la açayım ben size. Yani çok iyi belli olmuyor telefonda ama burada Fomoko diye yazıyor. Zaten orijinal üründe de aynı şekilde burada Fomoko yazısını görebilirsiniz. Şu an stok bu kadar. Tekrar gelecek. Siparişlerinizi bekliyoruz.